Gregor.
Ben ne tapınak şövalyelerine benzerim ne de Haçlı askerlerine. Ben vahşi dağların bağrında büyümüş, ruhunu düşmanlarının kanıyla beslemiş ve ayak bastığı her yeri cehenneme çeviren savaşçıyım. Buraya kardeşimin intikamı için geldim. Sadece düşmanlardan değil, onu koruyamayan sizin gibi ahmaklardan da. Kardeşimin sadık köpekleri. O ölmüşken siz niye yaşıyorsunuz? Konuş!
Biz Kont Gabriel'in öldüğünü şimdi öğrendik. Bilseydik zaten korurduk. Ama bize bir şans verin. Onun intikamını almak için saldıralım.
Kardeşimin ruhu onuruna sizi affediyorum. Ama bir gün en ufak hatanızda sizi öldürürüm. Soyun bunları!
Efendim? Efendim ne yapıyorsunuz? Bırak.
Önce günahınızın çilesini çekeceksiniz. Melik Selahaddin senden intikamını alacak. Elbet buraya gelecek.
Ve Askalan'ı başına yıkacak.
Ben de Selahaddin'in gelmesini istiyorum zaten. Kardeşimin intikamı için. Sonra da cesedini Askalan surlarına sallandıracağım. İşkenceye götürün bunları. Hadi. Adın ne senin?
Sofya. Kral Baldwin'e bağlı olarak burada bulunuyorum.
Baldwin'in canı cehenneme. Artık bundan sonra bana bağlı olarak burada kalacaksın. Dağ çiçeği.